Selamünaleyküm arkadaşlar, ben CR4ZY. Bugün sizlerle yeni bir ifşaya tanık olacaksınız. Ee, bu ifşamız Serseda'ya gelsin bakalım. Ee, bu ifşa, e, real ifşalar çok fazla gelecek. Diyeyim size. E, ben dedim size inanmadınız, benden korkacaksınız dedim, inanmadınız. Bak şimdi ne oldu? Tipini amına kodumun evladının ya. Şu tipe bak, anasının anası doğurmamış sıçmış atmış amına koyayım. Ee, burada öğrettim nargileninki de var yani. <laughs> Beni bilirsiniz. Öğrettim nargilenin de bende ifşası var. Eğer videonun altında fazla bir e, hani bir sayısı gelirse onu da çekeceğim. Ee, bu arada şey nasıl desem, o Red Team nargilenin hani memleketi İzmir, ben de İzmirliyim. Hani aynı memleketteniz ama bilmiyorum. <clears throat> Wanted now. <laughs> Pipi de. Neyse, güldürdü amına koyayım. Ee, videodayım diyeyim de haber olsun diye oradan. Evet arkadaşlar, Black Mamba abim. Ya ay şu adam efso ya. Neyse. Ee, gördüğünüz, gördüğünüz gibi Berkant'ın ifşası bu. Berk, e, hatta ben size şöyle göstereyim. Pardon, Berkant X Minecraft. Skype'da var arkadaşlar, inanmazsanız. Aradım amına koyayım. Skype'ı bu. İnanmayanın ben amına koyayım, net şimdi. Ee, anası harbiden doğurmamış, sıçmış atmış. Allah ben bundan yakışıklıyım aga. Dur bir dakika. Nerede benim re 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 Relma. Arkadaşlar bu benim fotom bak. Bu benim. İnanın amına koyayım ya. Bu benim fotoğrafım. Kesinlikle çalıntı değildir. Her neyse. E, lafı uzatmayayım. Bay bay.